Herkese merhaba, Youtube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ünlü oyuncu Kerem Bürsin bir tv programına katılmak için gittiği İtalya'nın ardından moda şovunu davetlisi olarak İspanya'ya gitti. Yurtdışındaki işlerinin son erimisi, sonrası Türkiye'ye dönen Bürsin havalanında sevgilisi Hande Erçel karşıladı. Elçelin tam 30 dakika boyunca kendisini beklediğini öğrenen Bülsin hiç beklemiyordum gerçekten açıklamasında bulundu. Ünlü çiftin kavuşma anında herkes onları seyrettiler arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.